Nerede?
Kediyi kucağıma alayım mı?
Sevgili dostlar merhaba. Ee, bu güzellik Antalya'da geçici veya kalıcı e, bir yuva aranıyor. Bahçenizde geçici kalıcı misafir etmek ister misiniz demiş arkadaşlar. Zeytinköylülerin elinden alınmış, yaraları varmış, dövüldüğü tahmin ediliyor. Kulakları kesik, lütfen bir şans verin demiş arkadaşımız. Sokakta bilinmeze gitmesin. Koruyucu aile ya da yeni yuvası olabilir misiniz e, demiş. E, bu güzelliği sahiplenmek isteyen şayet hayvansever dostumuz olur ise e, irtibat numarası sıfır beş yüz yedi dokuz yüz otuz sıfır dört doksan bir. E, erkek dört ila beş aylık civarlarında, e, patileri büyük. E, belirttiği gibi tahmin ediyorum, e, büyük ırk olacak. Sevgili dostlar, bu güzelliği paylaşırsanız e, mutlu olurum. E, aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğen yapıp paylaşma imkanınız olur da, e, sayfamızı arkadaşlarınıza ve dostlarınıza önerirseniz mutluluk duyarım. E, hepinize keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle iyi günler.